Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. dersimize başlıyoruz. Семья, aile. Bunun için birkaç kelimeler yaptık. Öncelikle kelimeleri ezberleyeceğiz. Daha sonra diyaloglarımıza geçeceğiz. Ма́ма, mama, anne, па́па, папа, baba, до́чь veya де́вочка, kız çocuk. Де́вочка genelde kız çocuğa derler. До́чь kız evlada denir. Böyle aklınızda tutabilirsiniz. Сын, ма́льчик. Ма́льчик yine erkek çocuğa denir. Сын evlat, erkek evlada denir. Муж erkek eş, koca. Жена kadın eş. Слова. Бабушка, бабушка, babaanne veya anneanne. Ruslarda arkadaşlar babaanne veya anneanne diye bir ayrıcılık yok. Бабушка direkt nene anlamına geliyor. Böyle aklınızda tutabilirsiniz. Дедушка yine aynı şekilde dede, dede anlamına geliyor. Внук erkek torun, внучка kız torun anlamına geliyor. Şimdi bir aile ağacı oluşturdum. Gördüğünüz gibi burada aile ağacında ailenin üyeleri bir bir kendini anlatacak. Mesela baba anlatır. Папа рассказывает. Меня зовут Сергей. Моя жена Наталья. Benim ismim Sergey. Benim eşim Natalya'dır. Моя мама, моя мама Olga. Annem Olga'dır. Моя мама dediğimizde benim annem Olga'dır. Мой папа Anatoli. Babam Anatoli'dir. Моя дочь Anna. Kızım Anna'dır. Мой сын Максим. Oğlum Maksim'dir. Arkadaşlar burada kısa bir şey geçmek istiyorum. Моя ve мой neye göre bu değişiklik göstermektedir? Mesela benim eşim. Burada kadın cinsi kullandığı için моя olacak. Моя жена. Burada erkek cins kullandığı için мой olacak. Мой папа, моя жена. Мой папа, моя жена. Bu şekilde olacak. Bunu ileriki derslerimizde ayrı bir ders şeklinde açıklamasını daha net bir şekilde yapacağım. Şimdilik böyle kısa bir fragman gibi söyledim. Мой сын Максим. Oğlum Maksim'dir. Бабушка рассказывает. Nine anlatır veya anneanne anlatır. Меня зовут Olga. Benim ismim Olga. Мой муж Anatoli. Eşim Anatoli. У нас есть сын. Ее зовут Sergey. Bizim bir oğlumuz var. Onun adı Sergey. Ее жена Наталья. Onun eşi Natalya'dır. Моя внучка. Gördüğünüz gibi kız torun olduğu için внучка söyledik. Моя внучка Anna. Torunum Anna'dır. Мой внук. Gördüğünüz gibi erkek torun olduğu için внук.
Maksim, torunum Maksim'dir. Devam ediyoruz. Внучка рассказывает, yani kız torun anlatıyor. Внучка. Torun anlatır. Kız torun anlatır. Меня зовут Anna. Benim ismim Anna. Я дочка Сергея и Наталья. Ben Sergey ve Natalya'nın kızıyım. У меня есть брат, его зовут Максим. Benim bir kardeşim var, adı Maxim. Моя бабушка Olga. Benim babaannem Olga'dır. Gördüğünüz gibi burada da kadın cinsi kullandığı için Maya oldu. А мой дедушка Anatoli. Dedem ise Anatoli'dir. Burada da gördüğünüz gibi мой kullandı, erkek cins kullandığı için. Diyaloga geçtik. Диалог первый. Привет, мама. Где мой папа? Burada daha kısa ve net cümleler yaptım. Daha akılda kalır ve kafa karıştırmaya. Merhaba anne, babam nerede? Привет, доченька. Папа работает. А где брат? Veya а брат где? Bu şekilde iki şekilde de arkadaşlar kullanabilirsiniz. Sorun yok bunda. Burada dikkat ettiyseniz доченька dedi. Доченька yavrucuğum, kızcığım anlamına da geliyor. Yani sevme şeklinde kullanmış burada anne kızı için. Bu привет, доченька. Evet, дочка da diyebilirdi ama доченька biraz daha sevme şeklinde. Merhaba kızım, baban çalışıyor, erkek kardeşim nerede? Брат смотрит телевизор, бабушка тоже с ним. Erkek kardeşim televizyon izliyor, baba annem de onunla beraber. İkinci diyalogumuza geçiyoruz. Диалог второй. Привет, любимая, как твой день? Burada gördüğünüz gibi daha samimi bir ortam olmuş. Merhaba sevgilim, günün nasıldır? Любимая sevgilim, sevdiğim de anlamına gelir. Bizim Türkçe'de şey gibi düşünebilirsiniz. Merhaba canım. Yani onların da günlük aile içinde birbirine kullanma şekli bu şekilde olur. Привет, любимая, как твой день? Merhaba sevgilim, günün nasıldı? Привет, дорогой, все хорошо. Merhaba sevgilim veya değerlim. Her şey yolunda. Где наши дети? Дети çocuklarımız anlamına geliyor arkadaşlar. Дети çocuklarımız nerede? Наши дети в комнате. Çocuklarımız odada. Диалог третий yani üçüncü diyalogumuza geçiyoruz. Привет, дочка. Где брат? Дочь da diyebilirdi. Evet ama дочка yine biraz canım kızım gibi. Böyle yine pışpışlama birazcık anlamına geliyor. Merhaba kızım, kardeşin nerede? Брат в парке. Kardeşim parkta. Кто с ним? Yanında kim var veya kim onunla? İkisi de aynı anlamda arkadaşlar. С ним дедушка и бабушка. Dedem ve babaannem onunla beraber. Dördüncü diyalogumuza geçiyoruz. Диалог четвертый. Дедушка, сколько тебе лет?
Dedesine soruyor. Dede, sen kaç yaşındasın? Мне 70 лет. 70 yaşındayım. Бабушка, а тебе сколько лет? Yine babaannesine soruyor. Babaanne, peki sen kaç yaşındasın? Мне 67 лет, внучок. Yine внучок gördüğünüz gibi sevmiş, sevme anlamında, böyle pışpışlama anlamında söylüyor. Внук da söyleyebilirdi ama babaanne burada внучок söyledi. Yani toruncuğum, canım torunum gibi düşünebilirsiniz. 67 yaşındayım torunum. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Not defterlerinizi tutmayı unutmayınız. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.